Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar, sizlere bugün Osmanlı Türkçesi iki kitabımızda vermiş olduğumuz bir metni okuyacağız. Ahmet Rifat'ın VERDÜ'L-HAKÂYIK adlı eserinden alınmış bir metin. Bu metin kitabımızın konu anlatım kısımlarının peşinde bulunan alıştırmalardan bir tanesi. Osmanlı Türkçesi iki kitabımızda yirmi beşinci dersin sonunda yer alıyor. Sayfa yüz yetmiş sekizde mevcut. Ahmet Rifat'ın VERDÜ'L-HAKÂYIK adlı eserinden alınmış bir metin. Önce metnin yazısı hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, bu metin talik hattıyla yazılmış. Talik Osmanlı'da özellikle şairlerin divanlarını yazmakta kullanılan çok meşhur bir hat. Okuması çok kolay. Bazı harfleri tanımak gerekir. Ufak tefek farklılıkları karşımıza çıkacak. Bunları da karşılaştıkça size anlatacağım. Buyurun hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, burada elif var. Şurası H harfi. Cim, Ç, H, H harf grupları bu şekilde yapılıyor. Noktaları farklı sadece. Ahmed. Burada mim harfi var. Arkadaşlar, mim harfi sülüs, nesih, rika, talik gibi yazıların çoğunda geriye doğru kıvrımla yapılıyor. Bu yüzden bakın H'dan sonra geriye bir kıvrımla mim harfi var. Dal harfi yine talik yazıda şekil olarak böyle açık bir tarzda yapılıyor. Ahmet. Burada çizgiyle beraber birleştiği için önce kavramakta zorlanılabilir. Ama bir, iki, üç tane nokta mevcut. Dolayısıyla üç noktalı olan P harfi var. Sonra elifi mevcut. Şu uzun şekil şın harfi, üzerindeki üç noktadan çok rahat tanımak mümkün. Ve ondan sonra elif var. Ahmet Paşa. Bakın H harfini burada görmüştük. Burada da H harfi var. Huşe-i. Şimdi şurası şın harfi. Böyle uzun. Aynı şuradaki uzunlukta gibi. Bu yazı tarzında arkadaşlar sin, şın harfleri ve B, P, T, S gibi harfler yazının durumuna göre çok fazla miktarda uzatılabiliyor. Satırı doldurmak veya estetik açıdan hoş görünebilmesi için bu uzatmalar mümkün. Bunlarda eğer herhangi bir diş çıkıntı söz konusu değilse ikinci bir harf yok demektir. Bakın burada herhangi bir çıkıntı söz konusu değil. Yani harflere ait herhangi bir diş yok. Dolayısıyla sadece şın harfi var. Sonunda bir tane H harfi var. H harfi bu şekilde kıvrımla yapılıyor. Huşe-i vücudu. Burada mim harfi var. Bakın Ahmet'in mimi ile burada da aynı. Medine-i. Şurada mim, sonra dal var. İki tane nokta var. Medine, şurada H harfi. Üstünde hemze ile beraber bunun Farsça tamlama olduğunu anlıyoruz. Medine-i Trabzon'da. Trabzon şehrinde demek.
Hasıl ve terbiyet. Bakın burası terbiyet. Evet, arkasından peder ve şurada mim harfi mevcut. Elif var. Ma der. Arkadaşlar şurası dal, burası vav. Dal harfi ile vav harfi birbirine yakın gibi görünür. Fakat vav harfinin kafası çok daha büyüktür. Dolayısıyla birbirlerine karışmaması lazım. Mader. Dolayısıyla üçlü bir tamlama oldu. Terbiyeti peder ve mader. Üst tarafa yazdık şu şekilde. İle burada mim harfi var. Sonra ra harfi söz konusu. Mertebe-i. Bakın mim, ra, t, b, h. Üzerinde hemze var. Tamlama yapıyoruz. Mertebe-i. Şurada kef harfi talik yazıda bu şekilde yapılır. Altında mim harfi mevcut. Kemale vasıl olduktan sonra. Evet. Buraya dikkat edelim. Kaf, dal. Şurada nun harfi bakın çizginin üzerinde duruyor. Nun harfinin noktası. Burada sad harfi var. Şu kef harfi söz konusu. Bakın kemalin keşidesiyle sonra kelimesinin keşideleri aynı. Bu keşidenin eğiminden ve uzunluğundan kef olduğunu çıkarmak mümkün. Arkasından ra harfi söz konusu ve h harfiyle birleştirdiğimizde olduktan sonra. Burası dal harfi. Dar ilk kelime. Arkasından elif lam. Eğer bir kelimede elif lam varsa Arapça tamlama olması kuvvetle muhtemel. Mim, lam ve kef. Dolayısıyla mülk başına elif lam gelmiş Arapça tamlama. Ve bunun okunuşu Darül Mülk. Darül Mülk bu şekilde yazılması lazım. Ve bu ifade İstanbul kelimesiyle tamlama oluşturdu tekrar. Darül Mülki İstanbul'a gelerek, yani başkent İstanbul'a gelerek devri, bakın burada dal, vav ve ra harfleri, devri, mecalis, meclis kelimesinin çoğuludur. Mefail veznindedir. Cemi mükesserdir. Şurada talik yazıdaki H harfinin çok klasik bir örneğini görmek mümkün. Elif'ten sonra H harfi kelime başında olursa bu şekliyle yapılıyor. Ehli rüsum. Evet, bunu da yazalım. Devri, mecalisi, ehli rüsum. Rüsum kelimesinin usul, metot, kural gibi anlamları da var arkadaşlar. Rüsum ehlinin meclisinin devrinde ile tezhibi ahlak. Burada bakın H harfini ehil kelimesinde görmüştük. Aynısını burada da tekrar görüyoruz. Tezhib H harfi var. Tezhibi ahlak, yani ahlakı süsleme, ahlakını güzelleştirme. Ve tasfiye-i. Şurada T harfi var, sad var, F var, Y var, H var. Tasfiye-i.
Cimden sonra vav söz konusu burada ve H ile Ra'yı birleştirdiğimizde cevher ve arkasından yine Farsça tamlama yapacağımız ikinci kelime gelmekte. Tabiatla birleştiriyoruz. Tasfiye-i cevheri tabiatla. Bunu da yazalım. Kâlâyı fahiri istidat ve istihali. Bunların anlamlarını burada söylemiyorum arkadaşlar. Her kelimenin anlamına girersem metnin o okuması çok uzun sürüyor. Bu sebeple lütfen bu kelimelerin ve tamlamaların anlamlarını siz kendiniz sözlükten bulmaya gayret edin. Bu arada hemen şunu da hatırlatayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz hem videolardan öncelikle siz haberdar olursunuz. Ayrıca bu videoları beğendiğinizde başkalarının da bu videolara kolaylıkla ulaşmasına imkan sağlamış olursunuz. Beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. İstihali, karini, tamgayı kabul. Yine üçlü bir tamlama söz konusu. Tamga bildiğimiz damga arkadaşlar. Karini, tamgayı kabul ve tamlama devam ediyor. Kabulü has ve am. Biz bunu U Ü şeklinde okuyacağız. Burada uzun kelimelerden oluşan bir tamlama silsilesi, tamlama zinciri söz konusu. Karini, tamgayı, kabulü, has, u, am. Yani am umumi, has çok özel, kabul, kabul, damga, mühür, karin bir şeye yaklaşmak demek. Karin arkadaşlar fail veznindedir. Karn kelimesinin sıfatı müşebbehesidir. Bu şekilde okuduğumuzda böyle karşımıza çıkar. Olmasıyla, şu arada sin söz konusu. Burada mim var, başta lam var. Y harfi, lam harfi ve H harfi olmasıyla. İptida, bakın arkasından kaf, P ve vav harfi kapı. Devam ediyor. Kapucu başılık. Rütbe-i muteberesine. Nail ve bazı hıdematta. Hizmet kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. Cemi, salim, müennestir. Elif ve T harfleri kullanılarak yapılmış. İstihdam, burada eliften sonra sin harfi var. T, H, dal, elif ve mim harfleri var. İstihdam. Olunarak akranına mukabil. Olmuşudu. Evet, bunu yazalım şöyle. Bu hal ile bazı Manasıbı, mansıp kelimesinin çoğuludur. Mefail veznindedir. Cemi mükesserdir. Teşrif, tef'il vezninde bir kelimedir. Şeref kelimesinden gelir. Mezidün fih mastardır arkadaşlar. Ve eltaf, lütuf kelimesinin çoğuludur. Cemi mükesserdir. Ef'al vezninde yapılmıştır. Padişahı ile. Evet, bunu padişahı diye okumuyoruz arkadaşlar. Bir önceki kelimeyle tamlama yapıyoruz. Teşrif ve eltafı padişahi. Bakın bu şekilde oldu. Eltafı padişahi ile. Taltif. Yine teşrif kelimesiyle taltif kelimesi aynı vezinde. Tef'ildir vezinleri. İkisi de mezidün fih mastardır. Olunduğu gibi Ebrail nezaretine, nailiyetle. Evet, bunu tarif edelim. Bakın burada nun harfi var. Sonra elif var. Şurada hemze ile beraber nail okuyoruz. Arkasından y ile t harfini birleştirdiğimizde nailiyet kelimesi ortaya çıkıyor. Nailiyetle bekam. Bunu yazalım. Kelimelerin anlamlarını söylediğim gibi sözlükten bakmanız gerekir arkadaşlar. Lütfen siz kendiniz tamamlayın anlamlarını. Ve orada dahi matlubu aliye. Evet, bunu şu şekilde yazalım. Yüce, yüksek isteklere, matluplara muvafık, mufail veznindedir. Mufaale babının ismi failidir arkadaşlar. Muvafakat kelimesinin ismi faili olarak kullanılır. Muvafık. Hareketi baisi izdiyadı şanu şerefi. Evet, bakınız. Biraz uzunca bir tamlama oldu. Baisi izdiyadı şanu şerefi. Şeref ve şanının izdiyadına sebep olmakla der saadete. Burada dal, ra, sin, ayın, elif ve t ile h harfleri var. Der saadete. Celp ve mirahor payesi ihsan ve inam buyurula. Bakın buyurula. Rum ili de, yani Rumel'inde bulunan Tepe Delenli Zade. Bakınız şurada Tepe Delenli Zade. Şu kısım arkadaşlar kelimenin harf satır kelimenin satırın altına taşmaması için biraz sıkışık yazılmış burası. Veliyüddin Paşa. Bakın burada vav, lam, ye, elif, lam, dal, ye, nun ve üstünde de p, elif, şın ve elif harfleri var. Veliyüddin Paşa. Evet, böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Veliyüddin Paşa Ve sair, bu gibi, ümerayı orduya. Emir kelimesinin çoğulu ümera, fuala veznindedir. Cemi mükesserdir. Ordunun emirlerine, ordunun kumandanlarına, komutanlarına anlamındadır. Ümerayı orduya göndermek üzere sürücülük. Arkadaşlar bakın sürücü, sürücülük memuriyetiyle ol tarafa sevk olunmuş ise de, burada H harfi var. Şurada başta Y var. Sonra sin harfi uzun gövdesinden anlaşılıyor. Edirne'ye. Bakın elif, dal, R, elif, dal, ra, nun ve H harfleri Edirne. Edirne'ye vasıl olur olmaz, yani bin iki yüz yirmi altı senesinde başta mim harfi var arkadaşlar. Sonra sin söz konusu. Mesned. Tamlama yapmamız gerekir. Mesnedi ali-i sadarette. Evet. Burada lam ve y harfi. Y harflerinin sülüs, nesih, rika, talik gibi hatlarda geriye doğru kıvrımla yapılması söz konusu olabiliyor. Normalde sola doğru uzatılarak yapılması gereken Y harfi B harfinden sonra, lam harfinden sonra bazen geriye doğru, yani sağa doğru kıvrılarak da yapılması mümkün. Dolayısıyla bu yazıdaki bu Y harflerinin yazılış tarzlarına biraz alışmak gerekmekte. Mesnedi Ali-i Sadarette. Bunu buraya yazalım. Bulunan Ziya Yusuf Paşa'nın, bakın dat, şurada herhangi bir harf söz konusu değil. Dat harfinden sonra sadece Y harfi var. Burada sin harfi yok arkadaşlar. Çünkü şu kıvrım, buradaki diş dat harfine ait. Eğer burada sin olsaydı tekrardan bir ikinci diş daha olması gerekirdi. Çıkıntı olması lazımdı. Onlar bulunmadığı için burada sadece Y harfi mevcut. Sadece estetik olması için bu hattın da doğası gereği iki harfin arasını uzatarak yazmış. Ziya Yusuf Paşa'nın hasbel icab. Bunu mutlaka yazmak lazım. Bu şekilde latinize edilmesi gerekiyor. Hasbel icab. Yani lüzumu üzerine, icap ettiği şekilde, gerektirdiği tarzda anlamında bir kalıp ifade çok sık karşımıza çıkabilir. Lütfen bunun okunuşunu ve yazılışını öğrenelim.
Tebdili yani değiştirme demek. Lazım gelip mesnedi ali-i mezkurun, biraz önce yukarıda vardı. Mesnedi ali-i sadaret geçmişti. Burada da mesnedi ali-i mezkurun diye tekrardan bir tamlama oluştu. Sahibi tercümeye, yani tercüme sahibine ihale ve tevcihi, bakın T, vav, cim, Y. Şurada H harfi var. Aşağıya doğru çok basit bir kıvrım gibi geliyor. Bu H harfini gösterir. Tevcihi vaktin hükmünce H, kef, şurada mim harfi var. İşaretçiyle gösteriyorum. Hükmünce nun harfi cim ve H harfleriyle tamamlandı. Münasip mütalaa olunmasına mebni binaen demek. B tekrar yani yine tekrar anlamında. Der saadete, der saadet başkent yani İstanbul anlamında kullanılır. Celp ve sene-i merkume yani bahsi geçen yazılan senenin Rebiül Evvelinin, bunlar Arapça aylar arkadaşlar, öğrenmek gerekir. Rebiül Evvelinin on altıncı günü duşu liyakatine, bunu yazalım. İlbası, tamlama yapıyoruz yine. Ferve-i sadaret. Üç tane kelimeden oluşan bir tamlama var. İlbası, ferve-i sadaret ve itayı mühri hümayun. Lütfen bu kelimelere dikkat edin kıymetli arkadaşlarım. Mesela mühür kelimesinden sonra okurken biz bu kelimeyi itayı mührü hümayun diye ü şeklinde okusak da Farsça tamlamaları latinize ederken kesinlikle ı ya da i şeklinde yazmamız gerekir. Asla bu tireden sonra u ve ü ifadelerini yazmayınız. Vekaletle muhassalül meram kılındı. Evet, bunu da yazalım. Yine burada bir Arapça tamlama var. Arapça tamlamaların yazılışlarında birinci kelimeyi ötüreli okuyoruz. Sonra kesme işareti kullanıyoruz. Arkasından ikinci kelimenin ilk harfi şemsi ya da kameri harfse ona göre harfi tarifi okuyoruz. Burada kameri olduğu için lam okuduk. Arkasından da meram kelimesini yazarak tamlamayı bitiriyoruz. Kılındı. Bir sene beş mah. Burada mim harfi var. Ol makamı alide. O yüce makamda karar ve mesalihi mühimme-i saltanatı seniyenin. Biraz uzunca bir tamlama.
Evet bakın buradan başlıyoruz. Mesalih, maslahat kelimesinin çoğuludur. Mefail veznindedir. Cemi mükesserdir. Mühimme, müf'il vezninde ismi faildir. Saltanat, seniye. Bunları birleştirdiğimizde sondan başa doğru seniye saltanatının mühim mesalihi şeklinde çevrilmesi gerekir. Vüs'i, mertebe, bunu yazalım. Yani genişliği demektir. Mertebe, rü'yet ve ifasına bezli mahasal. Netice, sonuç anlamında kullanılır. Kudretle. Tabi bunu tamlama yapmamız lazım. Bezli, mahasalı kudretle şeklinde tamlama olarak okuyacağız. Haiz, gencine-i mesar olmuş iken. Bunları da yazalım. Evet, olmuş iken kelimesini böyle yazmamız lazım. yirmi yedi senesi Şehri Ramazan-ı Şerifi. Üç kelimeden oluşan tamlama mevcut burada. Gurre-i garrasında. Gurre, hicri ayların birinci günü demektir arkadaşlar. Yani Ramazan-ı Şerif'in ilk günü demektir. Gurre-i garrasında hasbel kader, azle, müptela ve muahharan. Bunu yazayım şuraya. Daha sonradan demektir. Erzurum valiliğine memuren ol canibe izam ve isra olunmuş idi. İzam bu şekilde. Bir müddet mürurunda, bir müddet geçtikten sonra demek. Mahalli mezburda. Şurada mim harfi var. Mezbur şeklinde okuyoruz. Mahalli mezburda vasılı rahmeti Rahman oldu. Müşarun ileyh, yani kendisine işaret edilen, kendisinden bahsedilen demektir. Müşarun ileyh. Ceri ve cesur bir vezir ise de sadedil ve umuru devletten gafil idi. Evet, şurada Y harfini görüyorsunuz. Geriye doğru kıvrımla yapılıyor. Bunun başında B olabilir, lam olabilir, başka harfler de bulunabilirdi. Burada sadece Y harfi var. Rahmetullahi aleyh. Evet arkadaşlarım, umarım bu okuma size faydalı olmuştur. Eğer hala okumakta zorlanıyorsanız lütfen önce kendiniz çözmeye çalışın. Arkasından bizim bu okuduğumuzla karşılaştırın. Ya da benim okumamı buradan takip edin. Sonra kitaptan kendiniz açın ve kitaptaki metni bizim okuduklarımızdan hareketle kendiniz okumaya çalışın. Ardından okuduğunuzu tekrardan bizim okumamızla karşılaştırın. Böylece bu metni yanlışsız bir şekilde okumayı öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.